Merhaba arkadaşlar, Ebrar'ın kanalına hoş geldiniz. Merhaba yap Ebrar arkadaşlara. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, Ebrar'la nereye geldik? İstanbul'a gidiyoruz. Yolda durduk. Bir markete geldik. Benzinlikteyiz. Benzinlikteyiz. Bakın arkadaşlar. Ebrar bir sürü oyuncak görmüş. Bunlar ne Ebrar? Bebek mi anneciğim? Bir sürü bebek var. Arkadaşlar, bakalım Ebrar hangisini beğenecek benzinlikte. Tatlılar mı Ebrar? Neyler anneciğim?
Bebek.
Arkadaşlar, bunlar bebekmiş. Ebrar hangisini beğenecek? Burada siyah bebekler var. Burada da aa Ebrar, burada bebeğin gözü gözükmüyor anneciğim bak. Görüyor musun, kapanmış. Burada da bir sürü. Ay Ebrar, ben bunu beğendim. Bu çilek kızlı. Sen başka hangisini alacaksın? Burada da bunlar var arkadaşlar. Arabalar var. Burada Hot Wheels var. Görüyor musunuz? Hangisini alalım Ebrar? Aslan kaplan var. Ayıcık. Hangisi? Bak. Bir sürü var. Bir sürü, bir sürü Ebrar. Sen hangisini beğendin anneciğim? Bakalım arkadaşlar, Ebrar hangisini beğenmiş? Onu beğenmiş. Dinozor mu alacaksın? Bak çok güzelmiş o. Rengi de çok güzel. Ebrar, bence bu güzel. Bak Ebrar, bu çilek kız. Sen çileği çok seviyorsun ya, sana çilek kızlı alalım, tamam mı? Arkadaşlar, biz bunu aldık Ebrar'a. Hadi gel kasaya gidelim, ödeyelim. Ebrar'ın kanalına abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bye yap Ebrar arkadaşlara. Bye.